Merhaba arkadaşlar. Bugün de üçgende alan soruları çözelim. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzda güzel bir üçgen verilmiş bize. Basit bir dik üçgenimiz var. A açısı 90, B açısı 60 ise C'ye ne kaldı arkadaşlar? 30 derece. Şimdi biz bu kuraldan neyi biliyoruz arkadaşlar? 90'ın karşısında 2A'lık uzun, 30'un karşısında A, 60'ın karşısında A kök 3 olması lazım. Peki burada A kök 3'ün karşısında ne var arkadaşlar? 12. O zaman benim A değerim ne gelir arkadaşlar? Buradan 4 kök 3 gelir. 30'un karşısına 4 kök 3'ümü yazdım. Peki benden soru ne istiyor? Alan ABC. Ben bu alanı bulmak için ne yapmam lazım arkadaşlar? Dik kenarların ikisini çarpıp 2'ye bölmem lazım. Ben bu işlemi yaptığımda bana ne gelecek arkadaşlar? 24 kök 3 olarak istenilen cevabım gelecek. Şimdi bir sonraki sorumuz arkadaşlar. ABC bir üçgen. Her şey verilmiş. Şurada bana ne verilmiş arkadaşlar? Kenar ortaylık verilmiş. AB 20, BD 12. Arkadaşlar şuradaki dik üçgenden AD uzunluğumuz ne geldi? 16. Şimdi arkadaşlar bu EC kenarının uzunluğu ne arkadaşlar? AD değil mi? Görüldüğü üzere. O zaman ben şu AEC üçgenin alanını bulabilir miyim? Ne olacak arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Ne geldi arkadaşlar? 64. Peki bu AEC benden sorunun istediği AF ile EFC ne arkadaşlar, bunlar eşit. O zaman sorunun benden istediği AFE'nin alanı ne gelecek arkadaşlar? Bunun yarısı, yani 64'ün yarısı. Ne oldu arkadaşlar orada? 32. Şimdi bir sonraki sorumuzda arkadaşlar. ABC bir üçgen, BD AC dikmiş, BD 8 DC 10. Şimdi arkadaşlar bu soruda bir çeldiricimiz vardı, ne? Ne vardı bizim? 3, 4, 5 üçgenimiz. Hocam 6, 8, 10 üçgeni deyip hemen şu BC'ye 8 olarak sakın atlamayalım, sazanlık yapmış oluruz. Lütfen. Şimdi çünkü neden? Soruyu okumadan direkt arkadaşlar basıyor. Okuduğumuzda soru bana diyor ki bak BDC üçgenin alanı ABD üçgeninin alanının 5 katıymış. Şimdi ben buraya A dersem o zaman burası 5A olmak zorunda. Ben bu 5A'lık kısmın alanını bulabilir miyim arkadaşlar? Bulurum. Dik kenarların çarpımı değil mi? 8 çarpı 10 bölü 2. Benim buradan 5A dediğim ne geldi arkadaşlar? 40 geldi. Peki A dediğim neymiş arkadaşlar? 8. Evet. A'lık dediğim yer 8'miş. Ben bu A'lığın A dediğim kısmın alanını bulabilir miyim? Bulabilirim. Nasıl bulacağım? AD çarpı DB, yani DB 8 bölü 2. Buradan AD uzunluğumuz ne geldi arkadaşlar? A'yı 8 bulmuştuk yerine yazdığımızda. AD uzunluğum ne geliyor arkadaşlar? 2. Artık AD'yi de 2 bulduğuma göre arkadaşlar Pisagor teoremini uygulayabilirim değil mi? Burada. Uyguladığımızda ne olacak? X kare 8'in karesi artı 2'nin karesi. Buradan x karemiz ne olacak arkadaşlar? 68. Bu da buradan ne olarak çıkar arkadaşlar? 17 çarpı 4'ten değil mi? X kare 17 çarpı 4'ten ne olarak gelecek arkadaşlar? Cevabımız 2 kök 17 olarak gelecek. Evet, sıradaki sorumuza demiş arkadaşlar. Bakıyorum ABC bir üçgenmiş, AB BC dik, AD DC'ye eşit. İkizkenar bir üçgenimiz var arkadaşlar. Hemen ben şuraya şöyle desem. Alfa, alfa, D açımız 2 alfa oldu. Peki arkadaşlar şimdi soruda bana demiş ki BD A olsun. DC o zaman ne olacak? 2A. Burası 2A aslında şurası 2A. Evet arkadaşlar bakıyorum. Alfanın karşısında 2A var. Pardon, 90'ın karşısında 2A var. A'nın karşısında ne olacak arkadaşlar? 30. Yani burası 30 ise 2 alfamız, şuradaki 2 alfamız 60'a eşit. Şöyle yazıyorum, 2 alfa 60'a eşit. Alfamız 30. Yani şu alfalarımız bizim 30 derece, şu alfamız 30 derece. Peki bu bizim nerede işimize yarayacak? Bakıyorum arkadaşlar. EC'ye B desem, şu kenarıma şöyle kalemin rengini değiştirelim. EC'yi B aldığımda AE ne oldu arkadaşlar? 4B. Peki bunun tamamı ne? 5B. Bu 5B'yi bana AC ne vermiş? 10 kök 3. Yani B değerim ne geldi? 2 kök 3. Şu B değerimi de yakaladım. 2 kök 3 olarak. Peki arkadaşlar ben bu B değerimi yakaladıktan sonra benim neye ihtiyacım var? Şimdi şöyle bir şey söylesem arkadaşlar. Ben şu D noktası ikizkenar üçgen ya, ben bu D noktasından şöyle bir diklik çizsem karşıya. Burası ne oldu arkadaşlar? Dik. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bu dikliğimizi düşündüğümüzde bu dikliğim benim ne yapacak arkadaşlar? Gittiğim noktayı iki eşit parçaya ayırması gerekiyor değil mi? Yani şurada ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bunun tamamı neydi arkadaşlar? 10 kök 3'tü. Şurası 5 kök 3. Burası 5 kök 3. Yani şu H diyeyim hatta şuraya 3 kök 3 kaldı. Şimdi arkadaşlar şuranın tamamı 60. Bakıyorum 60'ın karşısında tamamında ne var? 5 kök 3 var. O zaman 30'un karşısında ne olması lazım? 5. Şimdi arkadaşlar ben sorunun benden istediğini ben şöyle pembeyle tarayayım. EDC istiyor arkadaşlar. Bakıyorum şu B noktasının yüksekliği şuradaki benim çizdiğim DH oldu. O zaman ben bu alan EDC'yi bulurken şunu yazabilirim değil mi arkadaşlar? 2 kök 3 çarpı yüksekliğim 5 bölü 2. Yani ne oldu cevabımız? 5 kök 3 olarak geldi. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada ne diyor? ABC bir dik üçgen. AB AC'ye dikmiş. Evet, eşitlik verilmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey desem. Ben şu A noktasından D noktasını birleştirsem.
Neden birleştirdim? Arkadaşlar şurada eşitlik var. AE eşit, EC eşit ve DE eşit. Yani 3 tane eşitliği gördüm. Benim aklıma ne geldi? Muhteşem üçlü. Muhteşem üçlü kuralına göre şurası D'nin ne olması lazım? Dik olması lazım. Peki arkadaşlar artık ne yapabiliriz biz? AB'nin karesini alabiliriz değil mi arkadaşlar? AB'nin Öklit kuralımızdan AB'nin karesi şu BD'ye ne diyelim? A diyelim. BD çarpı BC. Şimdi arkadaşlar AB'nin karesi ne olacak? Şöyle 16 çarpı 10. Peki arkadaşlar BD dediğim A tamamı ne? A artı 6. Şimdi arkadaşlar benim buradan A derim baktığımızda ne geliyor? 10 olarak geliyor. Çarpmadım, direkt cevabı görelim. Ne? A'yı 10 olarak buldum. Arkadaşlar burası 10'sa ben şu AD yüksekliğini nereden bulurum arkadaşlar? AD'nin yüksekliğini nasıl bulacağım arkadaşlar? AD kare ne olacak arkadaşlar? BD ile DC'nin çarpımı değil mi? 10 çarpı 6. Burada AD bana ne gelir arkadaşlar? 60 değil mi? Peki ben bu 60'ı nasıl parçalayabilirim arkadaşlar? 4 çarpı 15'ten 2 kök 15 olarak buldum. Arkadaşlar bu 2 kök 15 buldum. AD DC'nin yüksekliği değil mi? Yüksekliği değil mi? O zaman bu beni nereye götürecek? ADC'nin alanı. Hemen ADC'nin alanını yazıyoruz. Ne olacak? 6 çarpı 2 kök 15 bölü 2. Buradan ne geldi arkadaşlar benim cevabım? 6 kök 15 peki. Bu 6 kök 15 neresi arkadaşlar? Yani şu dikten dolayı AE ile EC'nin tamamı. Burada eşitlik var. Ya hatta kenar ortay yani. Kenar ortay olduğu için kenar ortay ne yapacak arkadaşlar? İki eşit parça ayıracak. O zaman ADC'nin alanını şurada bulduktan sonra buldum. Tamamını buldum burada. ADC'nin tamamını buldum. DEC ne geliyor arkadaşlar bana? 6 kök 15'in yarısından 3 kök 15 olarak istenilen cevap geliyor. Şimdi bir aşağı bakalım. Bir sonraki sorumuz demiş ki ABC bir üçgen BD 9 DC 3 AB'yi 1 vermiş. Şimdi arkadaşlar bakın. AB'yi 1, ABC'yi 6. Ben AB'ye S alanı desem. AB'nin tamamı 6S değil mi? O zaman şu BEC ne kaldı? 5S. Şimdi arkadaşlar soru benden ne istiyor? ABE bölü DEC. Arkadaşlar şurada 3'e 9'u bana bu adam boşu boşuna vermemiştir. Burada ne olabilir arkadaşlar? Açıortay olabilir. Açıortaya göre yaptığımızda yani 1'e 3 ondan şurası K ise şu B 3K. Arkadaşlar şöyle bir şey söylesem hemen.
Şu yazdıklarımız var ya, ben şu K'lık kısma A alan desem 3A'lık kısma ne gelecek arkadaşlar? 3A. Yani 5S'in, bakın 5S'in tamamı neymiş arkadaşlar? 4A'ymış. Soru benden ne istiyor arkadaşlar? Bakalım. Sorunun benden istediği AEB. AEB S. O zaman ben şuradan DEC istemiyor. DEC 3A'lık kısmı istiyor benden. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? A'yı yalnız bırakıp 3A'yı bulmaya çalışacağım. A neymiş? 5S bölü 4. Peki 3A ne arkadaş? Pardon, A'yı istiyormuş. DEC. A'yı istiyor. Yani A'yı direkt burada yerine yazacağım. Yazdığımızda 5S bölü 4. Bu oran ters çevirdiğimizde ne olacak arkadaşlar? 4 bölü 5 olarak bize gelecek. Şimdi gelelim 7'de ne diyor arkadaşlar? ABC bir dik üçgen. AB AC'ye dikmiş. DE BC'ye dik. AD 6. Arkadaşlar ne var? Açıortay. Açıortay varsa açıortaya inilen uzunluklar, pardon, diklikler birbirine eşit ve uzunluklar da birbirine eşittir. Yani şu AC ile EC birbirine eşit. Peki arkadaşlar, benim şu kenarım 30 açım, şu D açım ne oldu? 60. Bakıyorum 30'un karşısında 60, 90'ın karşısında 12, 60'ın karşısında 6 kök 3. Burası 6 kök 3 ise şurası da 6 kök 3. Burası da 60. Doğru mu? Doğru. Peki benden ne istiyor? Alan BED'yi istiyor. Evet. BED'yi nasıl bulacağım arkadaşlar? Üçgenin tamamını bakalım. 90, 60, şuraya da ne kaldı? 30. 30'un karşısında 6. 90'ın karşısında ne olacak arkadaşlar? 12 BE, yani şurada da 60 var. Bu 60'ın karşısında ne olacak arkadaşlar? 6 kök 3. Şimdi ben BED'nin alanını yazsam ne olacak? Dik kenarlar çarpı bölü 2'den 18 kök 3. Peki alan ABC istiyor. Alan ABC. Dik kenarlardan arkadaşlar 18 6 kök 3 bölü 2. Bu da ne oldu arkadaşlar? Pardon, 36 yazdık. 36 yazdık. Yanlış yaptık. 54 kök 3. Sorunun ben istediği oranı yakaladım. Hemen yazıyorum. 18 kök 3 bölü 54 kök 3. Şu köküklerim gitti. 18'de bölü 54 kaldı. Bunları sadeleştirdiğimde bana 1 bölü 3 olarak istenilen cevabım geldi. Şimdi arkadaşlar bu soruda ne demiş? ABC bir eşkenar üçgen. DE BC'ye paralel. Şu DE'yi bana BC'ye paralelmiş. EC'yi de ne vermiş arkadaşlar? ED vermiş.
Şimdi alan ABC, ACD'nin oranı kaçtır? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada bana paralellik verdiğine göre ne olacaktı? Ben ne demiştim? Bir kuralımız vardı bizim. Neydi bu? S. Değil mi? 3S. Hani 5S. Sonra 7S. Diye böyle devam ediyordu bu kuralımız. Biz bunu matematiksel genelde nerede kullanıyoruz? Eşkenar üçgende. Peki hiçbir şey yapmadan ben direkt buraya S, şuraya ne yazabilirim arkadaşlar? 3S yazabilirim. Paralelliği gördüm ve eşkenar üçgenim var. Nerede kullanıyordum burayı? Eşkenar üçgende ve paralellikte banko kullanıyordum. O zaman ben diyorum ki alan ABC. Bunların tamamı alan ABC ne oldu arkadaşlar? 4S. CED ne oldu arkadaşlar? CED arkadaşlar bakıyorum bakın. Bu CD eş kenar üçgeni ne olacak arkadaşlar? Kenar ortay olacak. Kenar ortay olduğu için şuranın tamamı 3S kalmıştı. Bunlar eşit olması için tamamı neyi? 4S. Yani 2S 2S paylaşmam gerekiyor. O zaman CED de S şu DBC 2S. O zaman EDC S ise bunu yerine yazdım. Sadeleştirdim. Ne geldi arkadaşlar? Cevabım 4 olarak geldi.